Selamun Aleyküm. Bu sohbetin mahiyeti cömertlik ve cimriliğin nelere sonuç açacağını anlatan bir video olacak. İnşallah yapılması gereken doğru şeyleri ileriye dönük hep hayatımıza dair önceliğimiz olur. Bir hadisle muttefekun aleyh sahih hadistir bu. Ma min yevmin yusbihul ibadu fihi illa melekani yenzilani feyekulu ahaduhuma <clears throat> Allahümme a'di münfikan halefe ve yekulul aharu Allahümme a'di mümsiken telefe. Evet, burada anlatılan her sabah yeryüzüne iki melek iner. Biri Ya Rabbi infak edip iyilik edenin malının yerine yenisini ver der. Diğeri de Ya Rab cimrilik edenin malını telef et diye dua eder. Evet, bu kaçınılmaz son zaten insanın başına ördüğü çoraplar malum. Cimriliğin zaten sonrası diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani nakıstır. Sonu yoktur. Allah kimseyi cimrilik tuzağına düşürmesin. Cennete bile giremeyecek. Böyle durumda da zaten insanların bedduasına da etmesine gerek yok. Melekler zaten yeteri kadar ediyor. Espri yaptım tabii ki. Ama bu durum inşallah iyi şekilde vuku bulur. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe mescitte birisi Ya Rabbi beni insanlara muhtaç etme diye dua ederken Hazreti Ali Keremallahu Veçhe duydu ve ona sonrasında dedi ki insan insana muhtaçtır. Sen Allah'ım beni kimseye yük eyleme diye dua et dedi. Malum birisi borca düşmüş, işte eşya taksitle almış. Sonrasında taksitlerini ödemeyince bir yakınına bu durumu arz etmiş ve onun yanına gelip bu durumu anlatınca kendisi Bu kişiye çok sesini yükselterek hakaret ve hiç yani duyulmayacak şeyleri duyunca, zaten oraya gidince insan bir insandan bir şey isterken zaten bir mahzun şekilde gidiyor. Yani istemek kolay bir şey değil birisinden. Ama bu karşıdaki kişinin korkunç, ağza alınmayacak hakaretleri edince, işte senin taksidinden bana ne, senin aldığın eşyadan bana ne, bana mı sordun gibi böyle lüzumsuz sözleri sarf edince o kişi de bir üzüntü içinde işte ben çok ümitliydim, sana geldim, senin bana böyle hakaret etmene gerek yoktu. Yani arkadaşlar böyle bir durumda zaten o kişinin gururunu alarak gelmiş. Yani kalbi kırık bir şekilde bu kişiye, hani Hazreti Musa Allah Teala'ya diyor ya, seni nerede ben arayayım? Beni diyor kalbi kırıkların yerinde ara diyor. İşte böyle insanların kalbi kırık ama bunu bu şekilde daha çok onu kötü şekilde sonrasında daha da kötü duruma sokmanın bir manası da yok. İnşallah böyle bir durum içinde olmayız. Yani belki seni orada o bir cömert bilmiş, gelmiş, seni yüceltmiş sana gelerek. Ya şimdi insanların bir insandan parayı bırakın, bir şey söylerken bile bir hatır birisini devreye sokup birisiyle görüşmesini bile insan yani imtina ediyor o sözü o karşı tarafa söylemekten. Yani bu şimdiki zamanda zaten böyle para olaylarına da hiç kimse girmez. Ondan dolayı yani mümkün mertebe istenmeyecek adama da gidilmemesi lazım. Çünkü sonrasında kötü şekilde senin daha çok bu duruma üzüntünü katlıyor. İnşallah böyle durumlardan kaçınırız arkadaşlar. Bu sohbetin de sonuna geldik. Sonrasında inşallah görüşmek üzere, selametle.